Oba. Yani o kadar büyük bir şey değil zaten de. Şu ara sokaklarda tandır falan yiyebilirsiniz. Bara veya kafeye falan gidebilirsiniz. Bu kenarlarda ise bakkal, manavlar falan. Yine aynı kafeler. Yani ben buraya gelmeden önce böyle ayrıntılı, detaylı bir şekilde Gökçeada'yı gösteren bir öğrencinin nerelere gitmesini öğütleyen insanlar göremedim. O yüzden bu vazifeyi kendime aldım. Burada ise meşhur zeytinyağı veya şarapları var. Burada ise hediyelikler falan alabilirsiniz. Tabii çok reklam oluyor. Bu, burada ise sabunluklar, baharatlar, çaylar falan var. Ve kahve. Zeytin ağaçları var burada toplu. Az siktir. Arsayı çok güzel yapmışlar lan. Aralıklı zeytin ağaçları. Bir de koyun mu var? Evet, koyun var orada. Çok iyi. Bakayım bir. Burası gölge mi çıkıyor? Bu parkı gerçekten yenilenmesini istiyor muyum? İstiyorum. Belki ikinci yıl biraz daha mutlu, biraz daha hevesli gelirim. En azından... Aa, alkol şişeleri kalkmış lan. Abo. Ha bak mesela burada bir alkol. Şu aç. Eskiden buralar aslında aşırı güzelmiş. İşte yalnızlık böyle bir şey. İşe yaramıyor. Çekiyor mu? Hiç emin değilim ama bu kadar yeter herhalde.
Su yok. Neyse. Köydeyken alırım su. Evet. Buradan sonrasında kısıtlı şeyler çekeceğim. Çünkü bu kameranın şarjında sanırım sıkıntı var. Hızlı bitiyor. Bittikten sonra kamerayı kapattıktan sonrasında ise biraz daha şarj oluyor. Onu neden <laughs> yapıyor hiç anlamış değilim. Neyse bakacağız. Heh, Zeytinliköy buradan daha yakın gözüküyor. Tabi görebilirsiniz. Burada işte zeytin ağaçları falan var. Kamera acaba aşırı uzakları gösterebiliyor mu ya? Mesela şu karşımda köy var ama buradan görebiliyor musunuz? Çok merak ettim. Neyse telefondan bakarız artık. Aslında köyüme benziyor. Zaten neye benzeyecektik yani? Sus ya. Bu yolda. Bakalım güzel yemekler yiyebilecek miyiz? İlk geldiğimiz zamanlarda sadece ee, K Y K bursu vardı. Şimdi ise biraz daha iyi paramız var. Bütün giderleri karşılamamıza rağmen. Ve izleyiciler. Güneş vurma güneş. Bu size gelsin. Sonunda geldim. Ama yine tepeliğe çıkacağım. Her türlü yine yorulacağım. Terleyeceğim. Karşıdaki merkez böyle. Doğanın içinden geçilmiş tamamıyla modern yapıtların olduğu yerler. Sol tarafında ise bayrağımız, aşağıda ise bizim yerler. Bir de yönetim tarzı bir şey var yani böyle. Ha, buradan karşıdan da Kaleköy gözükebiliyor. Tabii kameradan pek çıkmayacak gibi ama yine görebilirsiniz. Pek sevinirim. Yarışa geldik. Yoruldum. Bir yerde oturup kahve falan içmek istiyorum. Tatlı yemek istiyorum. Enerji lazım, enerji. Bir de biraz açım. Yemek diyebilirim ben. Hah.
Buralara çıkamazdım. <clears throat> Kilise burası. Değil. Vurma lan dur. Değil. Haberler. Şuradan mı gidelim, şuradan mı gidelim? Şuradan mı? Şuradan mı? Sağ mı? Sol mu? Sol tam köyü giriyor galiba ya. Sağ biraz daha kafa olabilir. Sağa gidelim. Ama dur. Burayı çekmem gerek. Dur. Nasıl çekerim ki böyle? Böyle dursun. Ben telefondan çekeyim. Ben telefondan pek güzel çekemedim ama buradan güzel çıktığını anlamışsınızdır. Hah, burada kiliseler sanırım açık değil ya. Değil. Geldik. Burası. Pardon, bir şey soracağım. Etrafı çeksem sıkıntı olur mu acaba?
İstediğiniz çekebilirsiniz.
Tamamdır, teşekkürler. Hmm. Dondurma yok değil mi şu anda? Yok, tamamdır. Tamam. Ben kavurmalı omlet ve çay alabilir miyim?
Tabii ki.
Teşekkürler. Yapabilirsem tabii. Terledim ya.
Mis gibi. Ekmek de of of. Mis. Çay da geliyor. <clears throat> Çay otuz T L, kavurmalı omlet, tabi omlet değil de yumurta gibi geldi. yüz seksen T L. Aslında uygun lan, kavurmaya göre uygun. yüz seksen, iki yüz on T L ödemiş oluyoruz bu kahvaltıya. Çay da geldi. Yemek oldukça lezzetli, güzeldi. Çay da lezzetli ve kahve de güzeldi. Yani buraya geldiğiniz zaman elbet Zeytinliköy'e gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. <clears throat> Neyse. Evlere bak. Neyse. Bak bu. Ya da bu. Bakın. Şimdi köye geziyoruz. Köyün etrafını gezeceğim. Ve kameranın şarjı da azaldı. Sonu galiba. Geri dönelim. Bak. Burası sanırım iki ya da üç kilise var. Hepsi kapalı mı? Galiba. Az çok Rumcayı öğrenmek istiyorum ya. Mesela eski bir ev burada var. Girmek isterim ama mülke ait olabilir. Hiç uğraşmayacağım. Zaten mülke ait de. Sol tarafta başka bir ev var. Rahatsız etmek istemem. Buradan geçebiliyorsam olur aslında ama. Neye baktın? Neye baktın?
Eğer burada ev almak istiyorsanız bahçesi büyük olan bir ev almaya çaba sarf edin çünkü yani buradaki birçok insan, yaşayan birçok insan yetiştiricilik falan yapıyor. Tavuk yetiştiriyorlar ya bayağı büyük bir arsaları varsa bir de çiftçilik de var. Kendilerini yetecek kadar bir şeyler üretiyorlar ve zamanı geldiğinde tüketiyorlar. Genelde zeytin ağaçları veya üzüm oluyor. Bağlar oluyor. Bizim köy de öyle aslında. Herkes kendine bağ kurar ve o bağları zamanı geldiği zaman yaz ayında yer. Ben buradan geçemem. Kedi. Çok aralara girdik ya, artık aşağı inelim. Evin altında da girebiliyor muyuz? Ki. Ah. Biraz kirli tabi ama yeterli. Hop. Ee, diğer kötü bir olayı söyleyeyim. Burada bakkal yokmuş ya. <laughs> Ama galiba burada doğal yaşayacağım ben. Aga. Köy hayatını yaşamak istiyorum. Demek isteyenlerin yeri olabilir. Öyle de gözüküyor. Herkes kendi şeyini yetiştiriyor. Güzel mi? Güzel. Ama bakkal olması iyi olur. Tabii ki de iyi olurdu ya. Ya da belki de önceden bakkal açıp insanların doğal takılmasından dolayı zarar etmiş ve kapatmış insanlar olabilir mi? Güzel. Bu ne? Baraj var. <clears throat> Yürünür. Ama artık Zeytinliköy'ünü çekemem. Artık çekemiyorum. Çünkü şarjım az. Azaldı. Eğer Tepeköy'de bir şarj edebileceğim bir yer varsa ve şarjı olan insanlar varsa şarj ederim. Daha fazla çekerim ama şarj bu kadar izin veriyor. Hadi. Ya da e, başka bir köye geçme planından vazgeçiyoruz. Çünkü yorgunum. Ve bugünlük bu kadar köy macerası yeter. Bugünlük böyleymiş. Sonraki gün ya da hafta sonu falan gideriz Tepeköy'e. Oralara bakarız. Ee, <clears throat> terk edilmiş köyü size gösteririm. Binaların içine girebilirsek tabii gireriz. Bu sefer gerçekten de ayrılıyoruz. Hadi elveda.